Neler söylediğini hatırlayalım hocam. Diyor ki kazanmak için her yolu mübah görenlerin, pusu kuranların, terörün gölgesinde siyaset yapanların. Şimdi bunlar hani yenilir yutulur şeyler değil. Hani içerisinde bulunduğu ittifaka tanımlarken terörün gölgesi diyor. Bize pusu kurdular diyor. Hakikaten bu noktadan sonra Sayın e, Ağıralioğlu'nun artık istifa etmesi gerekmez miydi? Beklenti.
Pusu falan kurmadılar Sayın Ağıralioğlu. Hmm. Siz şu an seçmeninize izah edemeyeceğiniz bir e, düşkünlük pozisyonuna geldiniz İYİ Parti olarak. Maalesef yani bu Türkiye siyasetinde C H P'nin, şimdi C H P kendisini büyüttü. Tebrik ederiz. Bu Kemal Kılıçdaroğlu'nun büyük stratejisidir.
Evet.
Zaten Ağıralioğlu da bunu dedi. Güçlendirilmiş demokra parlamenter sistem diye çıktığımız yol güçlendirilmiş Kılıçdaroğlu'na döndü dedi. Evet. C H P kendisini nasıl büyüttü? Bir, eskiden C H P bu gibi kumpasları parti içinde kurardı. Şimdi C H P diye bir parti olmayıp altılı masa şeklinde bir şey karşımıza çıktı. Fakat evvelden beridir yine benim söylediğim bir şeydi hatırlarsan. Altı masa falan yok. Burada büyük bir C H P vardı diyordum. Evet, bu büyük C H P diğer partilerin kurumsal kimliklerini de bu kumpasların içine dahil ederek Kemal Bey'in Önder Sav ile hatta Deniz Baykal ile başlayan çizgide Muharrem İnce'ye kadar varan bu öğütme mekanizmasına Meral Akşener'i katmasıyla da devam etti. Şimdi efendim burada birkaç şey var ki bunlar kabul edilebilir gibi değil. Sayın Akşener birincisi kendi iradesiyle mi kalktı yoksa bir baskıyla mı kalktı masadan bilmiyorum ama bildiğim şu, ispat edemem. Fakat onu görüyorum. Sayın Akşener o masaya döndürüldü. Sayın Akşener'in o masaya o şekilde şu şartlarla ve hiçbir kazanım olmadan döndürüldü. Dönmesi kabul edilebilir bir şey değildi. Şimdi geleneksel olarak karşımıza çıkan Yavuz Ağıralioğlu figürü nedir? Parti içinde herhangi bir aykırı söz, herhangi bir aykırı duruş olduğunda Yavuz Ağıralioğlu ülkücü, milliyetçi, Allah'lı kitaplı ağzıyla çıkar ve derdi ki biz varız burada ya ne biçim konuşuyorsunuz siz? Ve millet de buna inanırdı. Sayın Ağıralioğlu seçim öncesi son kertede İYİ Parti'nin zevahirini son kez kurtardı, tenkit eder gibi yaparak. Dedi ki ha kurtuldu mu kurtulmadı mı ayrı bir tartışma. Bu, bu gol zor çıkar. Bu gol doksan artı beşte yenmiş gol.
Yani.
Santrası yoktu bu golün yani İYİ Parti'nin yediği bu golün santrası yok. Şu saatten sonra siz milliyetçi tabanınıza Kemal Kılıçdaroğlu önündeki bu kadar edilgenleşmeyi nasıl izah edeceksiniz? Vallahi sizin vazifeniz, ben beceremem. İkincisi şu da bana Çok uzak bir ihtimal gelmiyor. Ben Sayın Akşener'in Kemal Bey'in seçim başarısını hedeflediğini, amaçladığını düşünmüyorum. Kemal Bey'in seçimden bir başarıyla ortaya çıkması Meral Akşener'e rağmen bir başarıdır. Şu saatten sonra İYİ Parti'yi artık giderek düşürür ve zaten tabanlar arasında bir oy geçişkenliği var. Bir kısmını Muharrem İnce'ye, bir kısmını Ümit Özdağ'a, bir kısmını C H P'ye pay ederler ve İYİ Parti diye bir şey kalmaz şu saatten sonra. Ben Meral Akşener'in Sayın Kılıçdaroğlu'nun mağlubiyeti için elinden gelen her şeyi yapacağı kanaatindeyim.
Bu saatten sonra.
Bu saatten sonra çünkü hayır, bunu alenen yapmayacak, açık açık yapmayacak ama işte o Çamlıca'daki üst geçitten bir fotoğraf var ya, tarih yazacağız diye iki belediye başkanıyla fotoğrafını koymuş.
O zaman seçimlere bu şekilde mi gideceğiz yani?
Burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun ve büyütülmüş C H P'nin bir mağlubiyeti sonrasında ise ortaya çıkacak ve diyecek ki alın arkadaşlar bizi dinlememenin faturası. Ey millet, C H P'nin bu faturasını ben ödemiyorum. Koyun önlerine onlar ödesin. Sizler gelin bana teveccüh edin. Şu anki seçim stratejisi bana kalırsa Akşener'in budur. Bir başka stratejisi olduğu kanaatinde değil.
Bu, bu işe yarar mı peki?
Ya bak, hiçbir şeyin işe yaramayacağı demler de var hayatta.
Seçim sonrasında.
En son riskinizi, en son kumarınızı oynarsınız. Ben e, altılı masanın gün itibariyle geldiği noktanın mutlak bir kayıp e, noktası olduğunu düşünüyorum. Yani topunuzla, tüfeğinizle artık her türlü federasyonu hakemi bağlayarak yüklenmişsiniz ve bu golü atamıyorsanız eğer burada bir mağlubiyet var. Buradaki bu mağlubiyetin izahını yapamayacaklar. İki, yanlarına almadıkları kalmadı. Ya bak, marjinal sol partileri çağırdılar. Sol Parti'yi çağırdılar. Türkiye İşçi Partisi'ni çağırdılar. E, Saadet Partisi'ni çağırdılar. Hüseyin Baş'ı çağırdılar. Bir tanesi tarikat şeyhi, bir tanesi milli görüşçü olduğunu söylüyor.
Bir tanesi tarikat şeyhi, diğeri tarikatları gelince kapatacağını söyleyen bir lider. Türkiye İşçi Partisi lideri.
Hayır, zaten Hüseyin Baş da tarikatları kapatacağım diyor ama Kanarya Sevenler Derneği Başkanı da <laughs> neticede onu o koltuğa babasından sonra oturtan bir e, yani e, Beşik şeyhi olması, başka bir keramet yok ki.
Tarikat.
Hüseyin Baş kim takar yani Türkiye siyasi? Hüseyin Baş kim? Hüseyin Baş'a gelene kadar ne figürler var? E bakıyorsunuz ortada AK Parti'den çıkmalar var. Yani ikinci el çıkma <laughs> lastik sattılar ya eskiden sanayide. Ahmet Davutoğlu var, eski başbakan.
Onu, onu konuşalım isterseniz.
Tamam.
Bu